Merhaba Hercai izleyicileri. Hercai dizisi Kardeş Payına Yenildi. Bu üzücü videoya geçmeden önce YouTube kanalımıza ücretsiz abone olup videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Böylelikle kimler Hercai dizisini seviyor sayımızı görelim. Hercai dizisi artık cuma günleri oynanacaktı. Malum bilinen bir hastalık sebebiyle artık dizinin çekimleri durdu ve ne kadar süreyle durduruldu henüz net bir bilgi yok. Ama açıklanan bilgiye göre ülkemizdeki yaşanan hastalık ne zaman biterse dizi çekimlerine o zaman başlanacak. Yani bu tahmini bir ayda sürer, 2 ayda sürer veya bu sezonu da kapatır gibi bir algı oluştu. Ve kanal da bu şekilde artık Hercai'nin yerine Kardeş Payı dizisini ekranlara taşıdı. Artık cuma günleri Hercai dizisinin yerine Kardeş Payı dizisi oynayacak. Bilindiği gibi Kardeş Payı dizisi 22 bölümden oluşur. Ancak Hercai dizisi olmadığı için kanal Kardeş Payı'nı her hafta 2 bölüm birden verecek. Yani bu da toplam 11 bölüm yapıyor. Yani bu da demek oluyor ki Hercai 11 bölüm sonra olacak mı olmayacak mı ilerleyen günlerde bunları öğreneceğiz. Sizler de Hercai'yi seviyorsanız YouTube kanalımıza ücretsiz abone olmayı unutmayınız.